Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir içecek hazırlıyoruz. Yaz günü içinizi serinletecek. İçinde kiraz, dondurma, hatta isteyebileceğiniz meyveleri de ekleyebilirsiniz. Tarife geçiyorum, iyi seyirler. dört yüz gram kirazı yıkayıp böyle çekirdeklerini ayırdıktan sonra robotun haznesine alıyorum. Kirazdan sonra dilediğiniz meyveleri ekleyebilirsiniz içerisine. Ben bir tane muz doğradım. Şeftali, karpuz, dilediğiniz meyveleri ekleyebilirsiniz. Burada üç yüz yetmiş gram dondurma var. Dondurmanın tamamını içerisine ilave ediyorum. Daha sonra içerisine yarım litre süt ilave ettim. Eklemiş olduğunuz malzemelerin soğuk olmasına dikkat edin. Daha sonra robotumun kapağını kapatıyorum ve robotta güzelce çekiyorum. Robotta güzelce çektim. İçerisine bıçağını da çıkarıp şöyle bir karıştırıp kıvamını da göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğum içeceği servis edeceğim bardakların içerisine ilave ettim. Bardakların kenar kısmına birer tane kiraz takıyorum. Dilerseniz bir tane limonu dilimleyip onu da bardağın kenar kısmına servis amaçlı takabilirsiniz. Evet, içeceğimiz hazır. Soğuk tüketmenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.